Selam dostlar.
Selam.
Neredeyiz? Bir kral mezarının önünde olduğumuzu düşünüyoruz. Bundan kaç tane var elimizde? Tuncay Bey, üç tane var.
Üç tane var.
Bir tane oyması var. Efsane bir yer. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Rotasız ruhlarla bugün bakalım neler göreceğiz. Neler keşfedeceğiz.
Büyüklüğe bak. otuz santime
Evet.
on beş yirmi santim. Derinlik de bayağı büyük. Bak burası, bak geniş, şurası geniş, gel buraya.
Benim ruhum daraldı.
Vallahi geniş ya.
Ya şurayı gördüm, korktum. Baksana şu taşlara. Bak. Ya resmen tuzak yapmışlar aşkım yani.
Krallar tuzak kurmuş.
Tepemize mi yıkılsın? Başkan burada da bir şey var bak. Ya vallahi ben...
Böyle gelsene, gel. Şu geniş alana gel şöyle biraz.
Of. Bir de kamerayla bak. Harbi var ya, delik var. Buradan burayı açmışlar, kral mezarına gitmişler. Bence öyle, bak şimdi kayanın üstünü göstereceğim. Herkes hak verecek. Bak elle koyulmuş. Gördüğünüz gibi burada ne var? Tuğla var. Bakın tuğlalara bakın. Kesinlikle tuzaklanmış. Buradan çıkılabilir.
Evet. Elif Hanım, Elif Hanım.
Elif Hanım, Elif Hanım. Şimdi geldik o kayanın önüne.
Başardınız.
Gösterin lütfen.
Şöyle ağacı tutuyorum bak.
Önünü açmışlar. Kapalıymış burası. İçine girmişler akıllılar. Gördüğünüz tuzağı üstüne gidiyoruz şimdi buranın. Üstünde kanalı var.
Buranı ben görmedim.
Ben gördüm. YouTube kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Bizleri destekleyin. Bizleri Tuncay Bey sen söyle orasını.
Bunları gerekiyor bunların.
Unutmuşum.
Hiçbir zaman zarar vermeleri gerekiyor.
Asla tarihe zarar vermeyin.
Vermeyin zarar arkadaşlar.
Bizim için macera bunlar. Biz geziyoruz, dolaşıyoruz.